Merhaba sevgili arkadaşlar, yepyeni bir haftamıza yine sizlerle birlikte başlıyoruz. 17 Haziran ve 23 Haziran arası burçlarımızı neler bekliyor? Diyoruz tabii ki aslanlar, yükselen burcu ve ay burcu aslan olanlar. Evet, ilginç bir hafta. Tabii ki hep bütün burçlar için çok ilginç. Çünkü gezegenler sürekli yer değiştiriyor. Hani her zaman kendi aramızda bütün konuştuğumuz astrologların bir lafı vardır. Gökyüzünde ne varsa yeryüzünde de iz düşümü vardır. İşte size muhteşem güzel bir iz düşümü. Sevgili aslanlar, güneşiniz biliyorsunuz epeydir bir İkizler Burcu'nda yer alıyordu. Sizin 11. evinizdeydi. Pazartesi ve Salı son bir kez 11. evde Merkür ve Venüs var. Ondan sonra 12. eviniz Yengeç'e geçiyor. Perşembe günü de Güneş geçiyor. Bilinçaltınız yoğun bir şekilde hızlı bir tempo ile çalışmaya başlıyor. Bu arada biliyorsunuz Plüton 7. evinizde retro yapıyor. Orada uzun süre kalacak. Biz ona alışmak zorundayız. Sevgili aslanlar, artık Plüton'la iyi geçinmenin, onun size radikal fikirleri, radikal olaylarına karşı biraz daha dikkatli olun. Ama günlük burç yorumlarımızda ya da aylık burç yorumlarımızdaki diğer gezegenlerin özelliklerini kullanırsak Plüton'u artı ve eksiye ya da eksilerinden nasıl kurtulacağımızı ve artılarımızı nasıl kullanacağımızı ya da pozitif yönlerimizi nasıl geliştireceğimiz konusundaki vereceği tiyoları iyi kullanalım. Evet, bilinçaltınız çok karışık gibi görünmesine rağmen sevgili aslanlar, duygusal takıntılarınız çok fazla. Cumartesi günü Dolunay sizin 6. evinizde. Sağlık evinize dikkat edin, mantık karmaşası yaşayabilirsiniz. Bir takım eskimiş olayları kafanızdan atın, kendinizi yeniden tamir edin. İş ilişkilerinizde bazı insanlarla yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. İstemediğiniz mantıksız konulardan uzaklaşabilirsiniz. İş dinamiklerinizi kontrol altında tutabilirsiniz. Empati ve aynı zamanda mantık dengesini daha iyi kurabilirsiniz. Ve bu arada tabii ki kariyer evinizdeki Mars'tan da çok güzel etki alacaksınız sevgili aslanlar. Kariyer evinizde sizi daha coşkulu yapıyor. Daha sizin ilerlemeniz için size muhteşem bir şekilde güç veriyor. Kariyerinizle ilgili savaşmak zorunda kaldığınız konulara karşı güçlü kılıyor ve aynı zamanda Mars'la birlikte güneş açınız çok iyi olacağı için işinizle ilgili, çevrenizle ilgili, kendinizle ilgili yeni bir yapılanma varsa içgüdülerinize çok iyi inanın. Yani sevgili aslanlar, İçimdeki ses bana ne doğruyu söylüyor veya içimdeki sese uyarsam planlarımı nasıl yapabilirim deyip biraz da kendi kafanızdaki düşüncelerle, çevrenizdeki olaylarla içgüdüsel duygularınızı kaynaştırabilirseniz başarılı olmamanız için hiçbir sebep yok diyoruz. Evet sevgili aslanların bu hafta en çok değer verdikleri kendi içsellikleri, kariyer evleri, bir de yenilenme konusunda bazı insanları testten geçirerek, çünkü dolunayla birlikte çevresel koşullarda ani patlamalar olabilir. Bazı insanların gerçek yüzlerini görebilirsiniz. Evet aslanlar, gerçekten çok ilginç bir hafta. Biraz sus pus olun. Herkesin eksi taraflarını görmemezlikten gelin. Ama bazı insanların size karşı tahakkümlü davranması, sizi eleştirmesine de izin vermeyin. Duygusal kırıklıklara dikkat edin diyoruz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız. Haftaya görüşelim.